Vay Eren'im. Adam adam.
Baba ne yaptın ya?
Ya iyi, sen ne yaptın oğlum? Yapıştır. Kanka E T S'ye otobüsler gelecek diye bir şeyler paylaştılar.
Ben E T S iki oynuyorum. Sevdiğim bir oyun. Yani Assetto'yu da oynuyorum, E T S'yi de oynuyorum.
Aynen, sen çok oynuyorsun. Hı? Türklere en fazla değer veren oyun bence E T S iki. Euro Truck Simulator iki ya, ben de şey bekliyorum öyle Euro Bus Simulator falan gelse de bu fiziklerle otobüs oyunu oynasak falan, hani önceki videolarımız da var bayağı güzel. E T S ikide çok güzel modlarla videolar çekmiştik zamanında. Türkiye'de hissettiriyor bak adamlar, size şöyle göstereyim, klimanın o dönmesini bile eklemişler. Perdeler falan farklı farklı. Vallahi bile helal olsun.
Ben bu oyunun zirve bir oyun olduğunu düşünüyorum. Bu oyun üzerinde geliştirme yapacaklarını düşünüyorum. Yani bunun daha fazlası olmaz.
Abi bugün G T A da Türkiye'den çok oynanıyor. Bugüne kadar ne bir Türkçe altyazı, ne bir Türkçe'de Türklere bir özel bir ufaktan bir değinirsin değil mi?
Hı hı.
Kardeş selamun aleyküm. Arabayı vurmuşsun, geçmiş olsun la. Şu camı indireyim de. Abi biz geldik, bir çayınız varsa içeriz. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun bir zaman sonra Eren kardeşimle birlikte E T S ikiye başlangıç yapıyoruz. Eren'im hoş geldin.
Hoş buldum. Eyvallah kardeş.
Arkadaşlar tırcıyız şu anda ve biz düşündük taşındık, dedik ki biz niye E T S iki oynamıyoruz? Arkadaşlar oyunda efsane bir Türkiye haritası var, oyuncuyuz bize ait. O haritada böyle ufaktan başlayacağız arkadaşlar, tüm her yerine gideceğiz. Bugün de Trabzon'dan Gümüşhane'ye doğru gideceğiz arkadaşlar. Map'te gitmemizi istediğiniz yerler varsa da yorumlarda belirtin. Ayrıca buradan da tüm Trabzonlu kardeşlerime selam olsun. Bugün Trabzon'dayız. Güzelce lokantada karnımızı doyurduk Eren'le birlikte. Altımızda mükemmel tır modları, dorse modları, jant lastik modları falan filan var. Hepsini şöyle öncelikle bir tanıtmak istiyorum. İki tane de görmüş olduğunuz gibi mükemmel tır modlarımız var arkadaşlar. Bakın şöyle size ufaktan bir göstermek istiyorum. Eren'in tırı görmüş olduğunuz gibi şu Ayaz Bey yazan böyle efsane bir tır modu arkadaşlar. Bende de arkadaşlar yine aynı şekilde aynı modun yapımcısı olan Can Aydoğan Sky Media'ya ait video açıklamasından sizler de gidip modları satın alabilirsiniz. Bizim bu çektiğimiz modların dışında başka güzel modları da var arkadaşımızın. Ayrıca bizim YouTube kanalımıza özelde sağ olsun bir indirim düzenledi. dört yüz T L ve üzeri alışverişler arkadaşlar yüz lira indirim tanıyor size. Ahmet yüz koduyla haberiniz olsun. Yani oradan alışveriş yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bu videodaki tüm modlarda emeği geçen tüm arkadaşların eline emeğine sağlık. Gerçekten Türkler olarak mod piyasasında bayağı bir varız abi. Yani oyunları falan filan çok iyi neşelendiriyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dorse modumuz var. Eren'in bu sal dorse diye geçiyor değil mi? Arkadaşlar bakın görüyorsunuz.
Bildiğim kadarıyla yani öyle geçiyor.
Evet arkadaşlar orada yükümüzü attık, çadırlarımızı falan çektik. Buna bu arada bayağı büyük seçeneği falan filan var. Arkasında da böyle çoğu şeyini de falan değiştirebiliyoruz. Böyle tamponunu, paspasını falan. Eren'le ben şansı aynı yapmışız. Zevklerimiz aynı. Ee, onun haricinde şurada birazcık lastikler içeri giriyor arkadaşlar. O da online'ın problemi. Bizden yana bir problem yok. Eren tırın kafasını deli gibi basmış. Görüyorsunuz. Eren bu tırlarda gerçek hayatta olan tırlarda bildiğim kadarıyla. Sarkıt Gıda'dan.
Aynen o konuya o konuya değinecektim ben de.
Hı hı.
Sarkıt Gıda Melih, eee, Eğilmez abimize ait. Abimiz diyorum, yaşı bizden büyüktür çünkü.
Aynen, bence de büyüktür. Abimizin tırlarıyla oyunda güzel bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. Güzel bir yolculuk yapacağa benziyoruz. Gerçek hayat tadında, roleplay tadında videolar yapmaya çalışacağız size. Yani birazcık kamyoncu ruhuna gideceğiz. Zaten benim şöyle görmüş olduğunuz gibi saçım sakalım falan da uzadı. Yani Eren diyorum ki hani Discord'dan duyuru falan mı geçsen kanka? Böyle bir hanımefendiler falan böyle olur ya. Gelir böyle bir makyajım falan tarzları. Öyle bir alım mı açsak yani? Beni de şöyle arkada böyle bir hazırlasam saç sakal olarak. Ne diyorsun kardeşim bu konu hakkında?
Tabii tabii İstanbul içi bu işe gönül e, verecek kişiler varsa gönüllü olarak.
Aynen. Sen bir duyuruyu Discord'dan geç. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle ufaktan bir çalışacağım. Tır da çalışık olmadığı için. Aman şöyle vereyim şöyle.
Yalnız onda bir şey diyeyim mi? Çok güzel bir egzoz var ya.
Evet. Arkadaşlar şöyle camı açayım. Normalde arkadaşlar bunu istesem e, H viteste kullanırdım. Yani normal viteste kullanırdım ama otomatik vites kullanmak istedim. Ses seçeneği de bayağı bir fazlasıyla var. Birazcık heyecanlıyım E T S ikiye yeniden tekrardan başladım. Şimdi şöyle bir camı kaldıracağım. Tırımız bu şekilde. Karnımızı doyurduk. Rotamızı göstermek istiyorum sizlere. Trabzon'dayız ve buradan Gümüşhane'ye doğru gideceğiz. Arkadaşlar yolda nerede durmak istersek orada dururuz. Sohbetimizin, muhabbetimizin yolun bizi götürdüğü yere gideceğiz. Görmüş olduğunuz gibi tüm map burada var arkadaşlar. Sizler de video çıkmasından oyuncuyuz bizim harita modunu indirebilirsiniz diyorum. Bu ben her yere gitmek istiyorum map'te. Zaten önceden bildiğiniz gibi Edirne ve İstanbul vardı. Artık her yer var. Kayseri'sinden Hatay'ına kadar, Hakkari'sinden Van'ına, Iğdır'ına
Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik,
her yerimiz var. Anladınız zaten. Gitmek istediğiniz, yolculuk yapmak istediğiniz yerler varsa, tavsiyeleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz diyorum. Eren'im önden çık, muhabbetimize, sohbetimize devam edelim. Arkadaşlar vallahi billahi boğazım kurudu. Sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada Eren'in jant lastiğine birazdan bakın.
Bismillah diyelim.
Yani arabaya çok güzel yanak çektik. Burada durmuşken dedik ki Eren sen Ahmet tatlı niye ben jant lastiğimi tekrardan şey yapacağım. Aksesuar paketimiz de arkadaşlar E G Modik Enes Güneri kardeşimize ait. Onu da söylemeyi unutmak istemiyorum. Şöyle yavaştan imdatı saldım. Sakin sakin gidelim Eren'im. Şuradan şöyle bir aynamı da açayım. Belki açmam ama kapatırım ama.
Kardeş ellerim falan boya oldu ama yanaklar harbi güzel.
Olsun olsun, eline emeğine sağlık. Şuradan şöyle devam edelim. Harbi ses harbiden güzel ya. Ulan ne oldu benim burada simülasyon sisteminde bir şeyler sallandı. Işığım falan sallanıp yere düşecek galiba. Şu adama yol vermiyorum. Peşindeyim kardeşim.
Yapıştır gel ya, boşver.
Trafiği bir tık fazla mı açmışız?
Oradan bir yana akıyor.
İstersen kısabilirim. Ama güzel gibi böyle yavaş yavaş sakin sakin gidelim tadında.
Yani ilerleyen zamanlarda bakarız ona ya.
Bakayım yüküm kaç tonmuş? Benimki yirmi dört ton. Seninki kaç ton?
Bakayım hemen. Benimki de aynı yirmi dört.
İyi güzel. Yolculuğumuz da arkadaşlar yaklaşık bir üç yüz kilometrelik falan bir yol. Hani ölçeklemesi falan filan da ona göre midir bilmiyorum. Ee, açıkçası Türkiye'de Trabzon'a da çok, hatta hiç gitmedim. Ee, bilmiyorum yani buralar benziyor falan ama bence bayağı bir benzer şekilde yapılmış. Özellikle bir otobüs e, garları var ya, otogarlar falan filan bayağı bir detaylı. Ulan ses ne güzel ya. Şöyle bir tık camı açacağım arkadaşlar. Sesi daha rahat duyun diye.
Eren.
He kardeş.
Kornalar nasıl? Felaket ya. Arkadaşlar vallahi billahi. Heh, söyle kanka sen, seni bölmeyeyim.
Harbi moda gir ben harbi moda girdim. Bir de atletle oturuyorum.
Evet evet ben de <laughs> ben de girdim.
A Ankara sıcağı.
Benim de tipim, saçım sakalım o kadar uzadı ki yarın berbere gideceğim. Kendimi tam böyle şey gibi hissediyorum. Gerçi kamyoncu arkadaşlarımız falan da bakımlı böyle, ben hani şaka olsun falan diye söylüyorum böyle şeyler arkadaşlar. Eğlencesindeyiz tamamen. Adam selam veriyor değil mi sana yandan geçerken selektör selektör.
He baba baktım ço çocuklar mocuklar şöyle el sallıyor. Seviniyoruz ya böyle şeyleri görünce.
Ya tır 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 güzel ya ondan. Arkadaşlar bir sürü otobüs modlarıyla, tır modlarıyla falan bu yollarda oynayacağız. Yani biz dedik ki, abi ben açıkçası Forza Horizon altının falan bir üç dört ay sonra çıkmasını bekliyordum. Hani bayağı bir oldu o çıkalı. iki bin yirmi birde falan çıktı bu. Geçtiğimiz günlerde bir Xbox'ın bir tanıtımı vardı. Xbox diyorum. Microsoft'un falan işte o tarz bir tanıtımda genelde bu Forza serisi duyuruluyor, tamam mı Eren? Hiçbir yeni oyun çıkmadı.
Aynen.
Forza Horizon altı çıkmadı. E bu Assetto Corsa'nın bildiğiniz üzere yenisi çıktı. Onda da açık dünya falan olacak diyorlardı. Daha gelmedi. Oyunun optimizasyon sorunu falan filan var. Oğlum yalnız buralar ne güzelmiş lan.
Harbi güzel ha.
Arkadaşlar baktık dedik yapacak hiçbir şey yok. Lan biz de E T S ikinin adam akıllı ben üç dört sene önce oynadım kanka Türkiye haritasını falan. Oynamadım yani, çok böyle şey değilim. Dedim güzel bir Türkiye haritası bulalım, Hilmi abiye soralım falan. Hilmi abi de sağ olsun şunu oynayın, bu mod tam size göre falan filan dedi. Instagram'dan güzel mod yapan arkadaşlar vardı. Onlara yazdım. Sağ olsun herkes bize güveniyor, modunu emanet ediyor, veriyor. Dedim Eren kardeşimle birlikte oynayacağım iki kişi olarak. Modları gönderir misiniz? Gönderiyorlar hemen bir şey istediğimiz zaman. Mis gibi videolar çekeceğiz. Otobüs modlarıyla, tır modlarıyla, böyle jant, aksesuar paketleri ne ararsınız? Hepsi güzel güzel videolar gelecek. Kemik direksiyonlu aksesuarlar falan filan. Yanacak, yıkılacak ortalık. Dedim ki bu E T S ikinin tadını çıkartalım. Bir de abi biz önceden Eren hatırlıyorsun. ProMods'ta oynuyorduk. Veya Grand Utopya'da oynuyorduk kanka.
Aynen.
Öylesine bir yere ışınlanıyorduk. Bir rotasyon yapıyorduk. Abi şimdi Türkiye haritasında bugün Trabzon'dan Gümüşhane'ye giderken bir yere oynayacağız. E yarın da Gümüşhane'den atıyorum Erzurum'a gideriz, misal veriyorum. Yani farklı bir rota olacak. Bir şeyi devam ettireceğiz falan, saracak. Ben arkadaşlar açıkçası sizden güzel bir beğeni bombardımanı bekliyorum bu video özel. Habire devam edelim diye. Bugün böyle bir tanıtım olacak bu serinin. E T S iki gerçek hayat yazmıştır başta. Önceki videolarımız da var. Bayağı güzel. E T S ikide çok güzel modlarla videolar çekmiştik zamanında. Ben dedim ki daralıyor sen geç, aramıza da ben şunu almayayım.
Kardeş yol daralıyor.
Allah bir tık tümsekten sert geçtim. Adam bize yol verdi. Volvo helal. Ulan frenimi bir tık fazla şey yapmışım. Baba eyvallah. Fırfırların da efsane ha Eren.
He baba ne yapak ya? Özendik aldık işte. Heves ediyoruz. Özenme değil de.
Vallahi oğlum inişler çıkışlar falan filan bayağı bir güzel bir rota seçtim arkadaşlar. Eren'le birlikte kontrol ettik sıfır kamerası. Dedim ki kanka buradan oynar mıyız? Oynarız. Yol dokuları falan filan bu arada sanki mod değil de oyunun kendi şeyinden bile güzel değil mi kanka? Yoldaki yerdeki dokular falan.
Aynen aynen.
Ben de grafik modumda şeye göre arkadaşlar bir tık böyle parlak gelebilir size ama O da böyle YouTube'da telefondan izleyenler falan diyor.
Aynen öyle.
Oğlum retardar falan da mı alsak? Ben frene basıyorum. Sende var mı retardar tuşu falan?
Baba var var. Hallettim onları ya.
Ulan biz aset aset Assetto Corsa'cı olduğumuz için bak fren yapıyorum arkadaşlar.
Retarder açtım baba, ne yapayım?
Bir dahaki videoya ayarlayacağım. Kanka bir tık önüne kırdıysam kusura bakma.
Yo, estağfurullah. Ya ben E T S iki oynuyorum. Sevdiğim bir oyun. Yani Assetto'yu da oynuyorum, E T S'yi de oynuyorum.
Aynen sen çok oynuyorsun. Hı? E T S iki
Genelde de Truckers M P'ye girdiğim için retarder falan bende her şey ayarlı yani.
ben de ayarlı değil. Ben çünkü birazcık mod kafasındayım. Böyle kendim Truckers M P'de falan çok oynayan birisi değilim. Biliyorsun zaten az çok.
Ya ben de bu aralar girmiyorum işte. Bir yani nereden baksan iki üç ay sonra falan ilk defa seninle girdim yani.
Benim baya baya olmuştu arkadaşlar. Ama dedim ki şöyle bir gireyim ya. Niye eğlenmeyelim ki? Vallahi bir tır direksiyonumuz falan filan var. Yani hakkını vereceğiz oyunun. Bir şeyler yapacağız inşallah. Ben sadece şu sinyal kolu falan filan satılıyordu şeyde. Kanka ben şöyle sağa geçeyim, sen beni soldan geç, güzel bir görüntü olur. Virajda geçme de. Ya virajda yavaş yavaş tın tın geçersin ya, halledersin sen. altmışta gidiyorum, beni geçersin, güzel görüntü olsun. Onları falan filan alabiliriz. Vay Eren'im. Adam adam.
Baba ne yaptın ya?
Ya iyi, sen ne yaptın oğlum? Yapıştır. Senin o yanlardaki şeyler falan da çok güzel. Simpson mı diyorlardı? Simpson mı diyorlardı? Neyse. O stickerlar var ya.
Ben öyle aynen ben de öyle biliyorum ya.
Aha, onlar falan filan.
Aman kardeş yavaş.
Ya yavaş yavaş keskin.
Buralar biraz tehlikeli.
Keskin. Sen çok hızlandın bu arada, az yavaş git. Beni bekle. Oğlum burada şey falan filan, sis falan filan etkisi falan güzel gözüküyor. Vallahi emeğe geçen oyuncuyuz bizden herkesin eline sağlık.
Aynen. Yo, benim çok hoşuma gitti.
Hani tam olarak isimleri falan filan orada da bayağı bir emeğe geçen arkadaş olduğu için tam şey yapamadım. Kendi web sitelerinde falan. Bir de bedava olan bir harita modu. Gerçekten takdire şayan bir olay. Onun haricinde arkadaşlar bu tarz tır modlarını falan filan da ücretli yapan arkadaşlar kendilerini artış çıkartıyorlar.
Yani
Yani dışarıda içtiğiniz bir kahve parasıyla modlar genelde aynıdır. Burada bu arada sen şeye vurmadığın halde tabelalara vurmuş olarak gösterdi. O da dikkatimi çekti.
Allah Allah.
Aynen. Belki haritada ufak ufak bir bug'tır ve aynen E T S ile çakışmış.
O da E T S'nin işte aynen haritanın da olabilir. E T S'nin de olabilir.
Aha. Burada sola çıkabilirsin mesela bu tarz yerlerde bir tık. Hani çok da böyle aha.
Valla kanka ben retarderi açtım böyle ufak ufak tatlı tatlı onun sesiyle süzüle süzüle ne bileyim. Bir de bir yandan senin egzoz Aş aşağı inerken dedim.
Yukarı çıkarken retarder açılır mı? Oğlum benim egzozum çok iyi ya.
Senin egzoz harbi çok iyi. Çok hoşuma gidiyor.
Online'da mesela eskiden egzoz seslerimizi duymadık. Herhalde bu benimki sesli modlu olduğu için sen benimkini duyabiliyorsun. Senin herhalde normal bir ses olduğu için ben duyamıyorum değil mi?
Aynen benimki çünkü şey değil yani öyle ekstra abartı bir e, sesi yok. Büyük bir ihtimal ondan dolayı duyamıyor olabilirsin.
Okey.
Ben seninkini duyuyorum ama şu an arkamdan gürül gürül geliyor o egzoz.
Kardeş. Al kornayı bastım.
Hayır.
Oğlum geçişler falan filan bayağı geliştirilmiş yani bu oyun. Yani yapımcılar bir şey, yani yapımcıların yaptığının dışında bizim mod geliştiricileri de efsane.
Evet evet.
Onun haricinde E T S ikiye geçenlerde gördüm otobüs şeyi gelecekmiş galiba, değil mi?
Aynen ben de gördüm onu. Ee, bir tanıtım e, filmi gibi bir şeydi. Yani değişik bir şey yapmışlar. Bir ufak çaplı bir video yapmışlar. Ee, otobüs geliyormuş.
Arkadaşlar demin bir şanssızlık oldu. Oyunumuz kapandı. Ama olsun, olacağı varmış. Güzel bir konuya girmiştim tam da ben.
Eren'im. Ulan bu tırcı bizi sıkıştırmazsa iyi abi, bir yol ver bana, gözünü seveyim Scania'cı. Sert yer sert dönüş.
Benim hemen kardeş.
Kanka E T S'ye otobüsler gelecek diye bir şeyler paylaştılar. Ya benim de gerçekten bak şunu söylemek istiyorum. Hani Euro Truck Simulator iki ya, ben de şey bekliyorum öyle Eurobus Simulator falan gelse de hani bu fiziklerle otobüs oyunu oynasak falan, hani otobüs oyunu çıksa, onun yerine bu oyuna getirmeyi düşünmüşler. Yani otobüsün geldiğini gördüm. Ekstra olarak orada bir de galiba Mardin falan gözüküyormuş. Türkiye haritasından bir yerler falan genişletiliyormuş falan oyun galiba.
Kanka, e, ben de birkaç bu forumlarda falan o Türkiye haritasıyla alakalı şeyi gördüm. Yani iyi olur çünkü Edirne, Tekirdağ ve İstanbul var çıktığından beri. Yani kendim Ankaralıyım diye demiyorum. Mesela ülkemizin kenti yok. Onun dışında başka güzel şehirlerimiz yok. Yani sadece tek üç şehirde e, kalmışlar. Yani ben S C S'nin E T S iki için kendi Türkiye haritasını tamamıyla geliştirmesini çok isterim.
Evet.
Yani tüm şehirlerimiz olsun çok isterim.
Ben de isterim.
Detaylı bir şekilde tabii ki, hani imkanlar e, dahilinde diyelim.
Dahilinde aynen.
Ee, otobüs konusunda da düşüncem şu. Kanka yıllar yıllar önce de hani sen daha iyi bilirsin o zamanları. Hani bizim daha bu oyunları oynamadığımız işte Emre abilerin, Emre Bozkurt'un o e, konvoy zamanlarında ta onların zamanında çıkan muhabbetler, mesela E T S üç çıkacak diye bir muhabbet vardı bir ara.
Evet evet.
A- ama o E T S üç çıkmadı. Ee, yani ben artık zirve bir oyun olduğunu düşünüyorum bunun. Ben biraz hızlı geldim, sen yavaş gel.
<laughs> Fark ettim.
Ee, ben bunun zir- <laughs> ben bunun zirve bir oyun olduğunu Allah Allah benim
<laughs> Senin sesi sesin bir tık oğlum aynen. Bu ne lan? Ya az yavaşla o zaman ha. Oralar.
ben bu oyunun ben bu oyunun zirve bir oyun olduğunu düşünüyorum ve hani bu oyun üzerinde geliştirme yapacaklarını düşünüyorum. Yani bunun daha fazlası olmaz.
Abi aynen bak sana şunu söyleyeceğim.
Viraj keskin Ahmet'im, haberin olsun.
Hı hı. Harita modlarını falan filan bu oyunu çok güzel bir şekilde yapabiliyorlar. O konuda maşallah var bu oyunun. Abi ben bu yollarda mesela araba sürmeyi de çok isterim. Şu, yani şu oyuna gerçekten güzel bir araba fiziği de getirseler. Ya bu oyunun satışları ya zaten rekor bir satışta. Bir de sen şeye değindin ya, dedin ya keşke tam tam anlamıyla Türkiye haritası olsa. E T S'nin ben yapımcısını bilmiyorum, hangi şirketten çıkma olan, hani yapımcıları işte Fransız mı Alman mı onu bilmiyorum.
Hı hı.
Ama Türklere Türklere en fazla değer veren oyun bence E T S iki.
O kadarını ben de bilmiyorum.
Ya mesela atıyorum bugün G T A da Türkiye'den çok oynanıyor, G T A beş. Abi bugüne kadar ne bir Türkçe altyazı ne bir Türkçe Türklere bir özel bir hani ufaktan bir değinirsin değil mi?
Hı hı.
Çok satış yapıyorsun yani sen milyonlarca.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Bak en fazla değer veren oyun E T S ikidir abi. Hani Türkçe var oyunun kendi dilinde, hani Türkçe seçip kendimize göre seçenekleri, ayarlarımızı Türkçe bir şekilde yapıyoruz. Atıyorum Assetto Corsa da çok oynuyor Türkiye'den. Bugün getirmek ister. Çok zor bir şey değil. Satış yapıyorsun sen buradan. Hala da dolar bazında güzel paralar kazanıyorsun. Ama yok.
Aynen öyle.
Ama bak E T S o konuda hani Türklere bir önem gösteriyor. Türkiye haritasını yapması da bizim için gerçekten süper olur. Ha, yapmak zorunda mı? Tabii ki değil ama yaparsa mükemmel olur. Ya ben şunu istiyorum abi.
Yani aynen öyle.
Yani Böyle bir oyun var. Tır sürebiliyoruz sadece. Yani şurada kanka Honda Civic'lerle böyle işte atıyorum Fiorino Doblo'yla araba fiziği de oynamak da isterim. Hani bu oyun araba modları da yapılıyor ama hani ne kadar zevkli kanka şimdi bir Assetto Corsa veya L F S'ye göre.
Yani aynen öyle.
Ha, oynar mısın oynamam yani.
Yani.
Sırf böyle şey olsun yani kurulabilen hani emek veriliyor onlara da gayet güzel ve hoş gözüküyor burada. Model kalitesi olarak ben sürüş fiziğinden bahsediyorum. Sürüş fiziği olarak zevkli değil. Abi sen otobüs olarak da bu oyunun maplerini alıp yeni bir otobüs oyunu yapsan da süper olurdu. Onu yapmak yerine bu oyun gerçekten senin dediğin gibi zirve bir oyun olduğu için yapmamışlar onu. Bunu oyuna otobüs getirmişler. Gayet de mantıklı bir hareket bu arada. En azından biz de oyundan zevk alırız. O Türkiye haritasında da sanki bir tık senin dediğin gibi gelişecek gibi duruyor hayırlısı.
Aynen öyle.
Öyle olursa da bayağı güzel olur yani. Tam anlamıyla bir Türkiye harita derecesi yani fevkalade olur gerçekten.
Ki şöyle bir durum söz konusu, eğer böyle bir şey yaparlarsa şu an mesela E T S ikiyi e, bırakmış dayı sen ne yapıyorsun benim önümde falan yazıyor ya.
Vallahi ben de bir de şerit geçerken falan Dacia'cığım.
Kardeş şunu da şunu da geçiyorum.
Geç geç onu da ben.
Sıkıntılı.
Aha.
Yani şöyle bir durum var. Eee, bu oyunu bırakmış Türk, eee, oyuncu sayısı da çok fazla. Şimdi böyle bir yani bir şey olduğu zaman, böyle bir şey yaptıkları zaman heh, oyuncu yani Türk kitleyi de çok çabuk çekerler.
Oyuncular da geliyor aynen. Evet. Oğlum yollar var ya, tırmanışlar falan filan süper. Sen sağsana ben senin. Ya atma atma atma. Tır varmış orada.
Tamam. Şunu geçeyim hemen atayım peşime yapış sen.
Aynen. Ben o tırı görmedim.
Benim tır biraz zaten ağır kalıyor. Sen direkt yapıştır.
Arkadaşlar bakın tünelde sesleri dinleyin. Sadece tabelalar düşme problemi var. Onu da harita modu yapımcıları arkadaşlar videoları izlerse görürler zaten. Onu düzeltirler.
Ya o kadar da olur artık yani.
Belki de tırın görünmeyen bir parçası vuruyordur. Onu da bilemiyorum.
Tabii o da olabilir.
Hani modelleme programlarında bir yerinde bir parça kalmıştır.
Aynen öyle, o da olabilir.
Sağa sola o vuruyordur görünmeyen bir parça. O yüzden bir şey demiyorum. Seni bir tık geçiyorum Eren'im. sıfır yedi beş sıfır üç kardeş, best bir adamsın lan sen.
Geç kardeş. Senin plakan neymiş bir bakayım dur.
Fuck, fuck seksen mi öyle bir şey.
Tö tövbe.
Aynen öyle bir şey.
Kardeş kardeş. Hay baba gidişe bak be.
Bayağı iyi ya. Geç kalksın kanka beni müsait yerde.
İşte şöyle bir haritayı, eee, kendileri geliştirse on numara olur. Ha, mod yapımcıları kesinlikle beni yanlış anlamasın. Herhangi bir, eee, olumsuz bir şey demiyorum onlara karşı ama oyunun orijinalinde böyle bir şey olsa tadından yenmez.
Evet. Ama modlar da yani ben şu anda bir moda oynadığımızı düşünmüyorum. Sanki böyle bir şeydeyiz gibi. Farklı bir oyundayız gibi yani. Sana şey hissiyatı veriyor mu yani?
Aynen öyle.
O tabelaların kırılması da basit bir bug'tır. Düzeltir yani. Moddan, araç modundan mı kaynaklı şeyden? Oğlum bu ne lan? Yan yatıyor tır. Bak bak bak. Lan çok iyi lan.
Hımm, aynen aynen. Be
Yolun o hissiyatı mükemmel.
Bende bir de ventil var. Tıs tıs edip duruyor.
Ha, arkadaşlar o Mercedes'i bu arada ben de kullanabilirim bir sonraki videolarda falan. Hani bir sonraki videoda yani bir direkt bundan bir sonraki video değil de ilerleyen videolarda falan modlarımız falan azaldığı zaman artık kullanacağımız arabalar. O Mercedes'i kullanın. Bugün benim bildiğiniz gibi Vabis direksiyonum olduğu için Ne kullanmak yakışır dedim. Scania şöyle bir egzozlu öttüre öttüre kullanayım dedim. Vallahi billahi var ya çok süper oldu ya. Ya benim tek Assetto Corsa'dan bizi sıkan şey ne biliyor musun? Araç modları gerçekten Assetto Corsa'da çığır açtı. Hani E T S'de de tır modları, otobüs modları falan çok güzeldir. Ona lafım yok. Ama Assetto Corsa'nın tek eksiği harita yok. Harita olmayınca da sıkılıyorsun.
Aynen öyle.
Şimdi ben bu yolda arkadaşımla birlikte Fiorino ile birlikte gitsem ne kadar zevk alırım ya. Düşünebiliyor musun? Eren bir tık yavaş gel.
Yani şöyle güzel haritalar mesela e, Assetto'da olsa tadından yenmez ama Assetto'da her geçen gün
Yokuş ya. Hı hı. Ya aslında mod yapımcıları yapılabiliyor mu bilmiyorum. Mesela atıyorum İstanbul Ankara arasını falan bir mod yapsa. Hani böyle ayrı ayrı yapsa şehirlerini falan. Ya çünkü artık Assetto Corsa'da bildiğim kadarıyla büyük harita modları yapılabiliyor. Ya bu kadar büyüğünü kaldırır mı bilmiyorum da en azından birkaç şehri kaldırabilecek bir haritayı bir arada yapabiliyorsun kanka. Hani onu gördüm, yeni çıkan otoban modları var. Onlar bayağı bir detaylandırmışlar. Geliyorsun değil mi Eren'im? Neredesin kardeş?
Kardeş benim araba kaldı la.
Aman diyeyim, dikkatli gel. Arkadaşlar vallahi var.
Bir el freni, bir el freniyle kaldırırım ben bunu.
Bak. Bizim tır vallahi canavar gibi ha. Gümüşhane keşfedildi kardeş.
Hadi baba al devrini.
Vallahi billahi keyfe geldim. Arkadaşlar demek istediklerimizi anladınız zaten. Ama benim hayalim vallahi bu oyun araba modunda. Bir de yani araba modu gelip sadece düz araba kullanma fiziği olmasın böyle sticker driving. Bir tık yanlama olayları da olacak yani. O gö- ya buradaki göbekler çok güzel kanka.
Aynen.
F otuzu alıp burada yanlamayı o kadar çok isterim ki tır oyunundan da zevk alıyorum. Ama ben gerçek hayatta bildiğiniz gibi arabayı seven bir insanım. Tırlar da çok keyifli. Özellikle böyle böyle modlarla hani ben tır sevmiyorum diyen adam bile oynuyor. Çünkü niye? Egzozu falan güzel. Aksesuar paketleri güzel. Kendini moda kaptırıyorsun. Yani biz Eren'le video öncesinde arka planda o kadar komik şakalar eğleniyoruz ki böyle keşke kaydı açsak o anda. Hani kayıt o falan olsa da size de gösterebilsem. Bazen böyle denk gelmiyor falan. O yüzden şey yani.
Aynen öyle. Ben mesela bugün aşırı eğlendim yani.
Sıkıntı.
Bir de ben ilk defa Türkiye haritasını bu oyuna kurmuş biri olarak e, hem böyle güzel bir e, tır moduyla hem de böyle güzel bir harita moduyla aşırı eğlendim.
Arkadaşlar Gümüşhane'nin de girişi bu şekildeymiş. Ben de öğrenmiş olurum oğlum şeyi ya sıfıra sıfır birebir yapamazlar zaten de yine de çoğu şey benim bildiğim kadarıyla birebir kanka.
Tabii tabii.
Şehir gezmiş oluyorum. Yani şu bina doku-, dokuları, detayları falan filan beni Türkiye'de hissettiriyor. Bak adamlar yakınlaştırma tuşum yoktu arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Klimanın o dönmesini bile eklemişler. Perdeler falan farklı farklı. Vallahi bile helal olsun, güzel yapmışlar. Rotarder açık diyor, düğme dört. Kapatmak için düğme dörde basın diyor. Neyse.
Dayının önüne biraz kırdım ama yapacak bir şey yok kardeş.
<laughs> Kardeş aman kaldırıma çıkart.
<chuckles> <chuckles> Bu kadar da olsun artık biraz tat.
Arkadaşlar bu arada bu e, kullanmış olduğumuz dorse modunda şeyleri falan da ekleyebiliyoruz. Keresteleri falan da ekleyebiliyoruz. Söyle.
Kardeş ben acaba kaldırıma çok mu hızlı çıktım ki ya? Araba uyarı vermeye başladı.
Kanka istiyorsan ileride solda falan tanıdık mandık vardır birileri. Çıkar illa ki kamyonculardan. Arayayım ben, bizim Tanju abi var, Tanju Akdoğan. Arayayım onu, diyeyim abi Gümüşhane'deyiz şu an.
Ya baba.
Arasam söver biliyor musun? Abi Gümüşhane.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşın lastiği bağlı. Çünkü Tanju abi falan da arıyor beni arada. Oğlum dur dur vuracağım sana.
Yavaş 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 Ahmet yavaş.
Ahmet ben de ev, eve kurayım bu sistemden falan, ne yaparız ne ederiz falan. Sohbet muhabbet ediyoruz. Arasam simülasyon sisteminden görüntülü abi Gümüşhane'de yolda kaldık. Lastik tanıdık var mı?
<chuckles>
<laughs>
Ya bir yürü git tövbe estağfurullah.
Komedi, komedi muhabbet olur. Kanka ileride solda bir yerlere bırak işte tırları. Vardır tamirci mamirci.
Kardeş tele telefondan baktım şu ileride görünüyor baba bir kilometre diyor.
Tamam.
Solda bir yerde gösteriyor. Hemen bir bakalım ya.
Ulan ben yemek yedik de Eren orada. Ben bir acıktım gibi ha. Bak otobüs terminali de burası bu arada. Gümüşhane Belediyesi şeyler arası otobüs terminali. Ben yakınlaşamıyorum. Market falan da var orada. Şu yakınlaşma tuşunu falan da ekleyeyim. Arkadaşlar.
La dayı bir yürü kurban olayım ya.
Kanka soldan bas gerekirse ya. Bekleme kimseyi. Bir dahaki sefere bu videonun acemiliği olsun.
La gel.
Ben şimdi E T S ikide fren hassasiyetim bile çok şeymiş kanka benim. Frene böyle çok ani bir anda duruyor. Onları falan da ayarlayacağım arkadaşlar, fren hassasiyetini. Retarderları falan filan da bir tuşa atarım. Bak retardar açık diyor, kafayı yedirtecek bana video sonunda. Güzel güzel eğlenmiş olduk. Şu bana vurmadan ben şunu şöyle bir geçeyim.
Gel kardeş kurban olayım ya. Ne bekleyeceğim orada kırmızıda.
Kemik direksiyonu da kemik direksiyonu. Ha, arkadaşlar aynı şekilde direksiyonu da kemik direksiyon yapılabilen modlar var. Onları ayarlayacağım bir sonraki videolarda. Görüntünün içinden geçeceğiz. Bol bol her şeyi konuştuk kanka.
Devam edelim. Soldan gel.
Hani E T S ikiden biz devam etmek istiyoruz. Yani şu ben sarı beyaz kaldırımlarla Türkiye haritasında olduğumu hissetmek istiyorum bu hayatta. O yüzden girip bol bol E T S iki videosu çekeceğiz. Sizler de böyle zaten videolar gelmeye devam etsin istiyorsanız hızlıca. Böyle yavaş yavaş değil de hızlı hızlı. Videoya beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyi unutmayın. Trabzonlu ve Gümüşhaneli kardeşlerimize de bu video özel selam olsun. Herkes kendi yorumlarda belli etsin. Ayran otobüsler otobüsler burada.
Ve İzleyenler de bilmiyorum ki kardeş.
Nereye geldin?
Vallahi anlamadım. Tabii senin izleyiciler de be, hani istedikleri şehirleri yazsın ki biz de bir sonraki videolarda oraya gidelim.
Ona göre gidelim. Aynen.
Hangi araçlarla oynamamızı istediklerini de tabii yazsınlar.
Kardeş köpek var, aman diyeyim yer senin, dikkat et. Eren burada tamir, araba tamircisi.
Dur baba kurban olayım.
Lastiğe bakarlar ama.
Ne diyor? Pa Pala dayı ve Eren Usta'nın. Hay baba benim dükkan ya. Gel gel.
Dur geliyorum dur. Arkadaşlar gel.
Eren Usta diyor gel.
Kardeş bizi yüklü yüklü getirdim buraya. Malı teslim edeceğimiz yere var daha on kilometre neyse. Arkadaşlar ben şöyle şuraya doğru alayım, otobüsçünün yanına doğru. Bak şurada Paladayı ve Eren Usta'nın yeri yazıyor mavi tabelada.
Şurada dursun.
Burası da ne diyor? Ünyeli Meto'nun yeri. Otolastik yıkama tamir. Sen lastikçiye bir sor. Kardeş selamünaleyküm. Arabayı vurmuşsun, geçmiş olsun la. Ne yaptınız falan. Dayım bana bir çay attır, gözünü seveyim. Şu camı indireyim de gideyim ya.
Abi biz geldik, bir çayınız varsa içeriz. Vallahi billahi güzel olur. Eyvallah. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eren kardeşimle birlikte ufaktan bir macera yaptık. Otobüs modları falan filan da yaparız. Ee, başka güzel böyle ufaktan kırk ayaklar falan filan da gelir. İsteklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şöyle grafikleri de değiştireyim. Bakayım neler varmış. Hani bir tık böyle ayarlaya ayarlaya güzel güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Böyle karanlıkta şu an daha güzel oldu. Sizleri eğlendirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Sizler de videoları beğenmeyi, değerli yorumunuzu yapmayı unutmayın diyorum. Kendinize cici bakın. Çıkan beni izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.